Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, 19 yıl önce Nefise Karatay ile bir derginin kapağı için çırılçıplak pozlar vermişti. Sabahtan Tuba Kalçık'a samimi açıklamalarda bulunan Erbil, yıllardır konuşulan pozları hakkında da bir itirafta bulundu. Kalçık'ın hayatınıza çok kadın girdi ama Nefise Karatay ile ilişkiniz ve çektirdiğiniz fotoğraflar çok konuşulmuştu demesi üzerine açıklama yapan Erbil, çok geride kaldı o ilişki. Şimdi evlendi. Hep mutlu olsun isterim. O fotoğraflardan dolayı kendimi çok suçlu hissettim. O fotoğrafların çekilmesinde çok sorumluluğum var. Yurt dışında çiftler böyle fotoğraflar çektiriyordu o yıllarda. Biz de Türkiye'de yapalım demiştik. Ama büyük pişmanlık yaşadım. Ben o fotoğrafları Nefise ile evleneceğim diye çektirmiştim. Evlenmeyeceğimizi hiç düşünmemiştim ki. Zaten evlenmeyi düşünmediğim bir kadını öyle göstermeyi asla istemem. Büyük hataydı o fotoğrafları çektirmek dedi. Karatay'ın hastanede olduğu dönemde kendisini aradığını söyleyen şovmen, Nefise çok hayırlı bir insandır. Beni değil de kızım Sezin'i aramış. Onunla konuşmuş. O vefalıdır. Allah onu hep mutlu etsin ifadelerini kullandı. Bu tarz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.